Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere AKS eklendi oyuna. Herkesin uzun zamandır beklediği bir şeydi. Şükür ki ben iyi bir şekilde yararlanmıştım ama yararlanmayanlar için tekrar gelmiş ama 10 tane alım yapılıyormuş ama gerçekten öyle mi? Yani bunu şimdi bu videoda göreceğiz. Şu oyunu biraz kısayım. Yani merak ediyorum. Zamanında buradan iyi bir ZP kaldırmıştım. Bakalım yine olacak mı? Şimdi başlayalım. 2502 bu. Tamam. Bunu açalım. Bakalım ne geliyor. Biraz savaş şeyi var üstünde. Hani daha ayılamadım ama videosunu çekeyim dedim. Merak ettim çünkü. Ay geç, bu ne? Ama inşallah 10 tane değildir ya. Ne bu? Al işte. Bu arada hani Zula videoları biraz daha çok gelebilir eskisine göre. Ya şöyle hani ben herhangi bir oyunu bırakmadım. Yani sen neye sıkılıp bir mesela Zula'ya giriyorum. Zula'da sıkılıyorum. Valorant'a giriyorum öyle. Yani sabit kalmadığım için işte bir gün Valorant yayın açarım, bir gün Zula yayını. Galata kası geldi. Bunda sonucu bunu değiştirmeye gerek yok. AKS bu zaten. Aa. Şans kasası falan gelse de ben oradan iyi bir şey çıkardıydım şimdi. Şans kasası gelir. Allah Galata oğlum 10 tane boşa gidiyor. Ne bu? G36 geç. Ne bu? 5 adet 2 de 6 olmaz, 6 eklenti geç. Bu ne bu, üst eklenti değil mi? Ay, ön eklenti. Bu ne? Allah niye böyle ya? Abi şeyi de yazmıyor. Mesela kaç tane hakkın kaldığı da yazmıyor. Bir de şöyle bir şey oldu. Mesela ben önceden intro koyuyordum ya. Space Cats'e gelmedi herhalde. Bu işte Joyella introsu. Bir de outro vardı ya. Onlara YouTube telif atmaya başladı. Olaya bak. Halbuki 5 saniyelik şeyler. Yıllar telif gelmiyor şey telif gelmeye başladı. Onları da koyayım. O yüzden videoları sadece kesip direkt atmak zorunda kalıyorum. Telif yok yoksa M4 abi. Ama çok leş gibi geldi. Şey, videoları izliyorsunuz ya mesela, onlara yorum yaparsanız iyi olur. Hani en azından kimler net izleyip şey yapıyor görmüş olurum yani. Lokum kasası. Lokum kasası al ya. Önceden alıyorum çünkü. Diğer yerde bir deste gelir, anlamsız olur. Lokum kasası iyidir.
Peh. Allah bitti mi? 10 tane oldu mu? Ha, alabiliyorsun. Kaç tane oldu lan? Saymadım daha. Neyse. O kaç tane oldu ya? Saysaydık neyse. Abi geç. <clears throat> Gladio yani. Bak şans kası gelmiyor. Gerçi o zaman da zor geliyor da. O kaç tane oldu ya? Ama inşallah yine eskisi gibi çok açabiliyoruzdur ya. Gladio kası. Tüh, 10 taneymiş. Tamam, 10 tane belli oldu yani. Hemen bitti. Tamam. Şimdi bunları açalım. Ne bu? Bunu aç gitsin. Bunu sadece başındaki M4 A1'di. Gerisi başka bir şeydi. Ya 10 tane olması kötü olmuş ya. Tam sınırlı yapıyorum da 10 tane de sınırlı yapmazsın mesela. Ne bileyim mesela 50 tane yap mesela. Bayram niyeti şeyini. O kadar beklendi 2 ay. 2 ay bunun için mi beklendi? Kötü olmuş yani. Bari iyi bir şey çıksa içim yanmayacaktı. Şunu da açalım. O efsane, o çok iyi. Şey tak trek sesin. Hadi şey adetten sunucu 7'de açalım ya. Ne açalım? Gladio 9 tane iyi. Materyal kası. Mega ZP. O çok iyi. Sunucu 30'da açalım. Size neler çıktı? Bunu da yorumda belirtirseniz güzel olur. Paylaşalım hani kendi aramızda neler çıktığını. Şöyle ZP kası. Sunucu 40'ta açalım. Süper ZP. Yani şunlardan biraz da bir şeyler, iyi bir şeyler gelsin. Şimdi sonucu 38 yerlerdi kesin. Şimdi kimlerin neler diyebileceği tahmin ederekten şey yapıyorum. 500 ZP. 750. Hızlı çıkartma. Hızlı ateş. Tamam. Sonucu 1 diyen olurdu. Giremezdim falan. Yani şimdi hayal kuruyorum. 1000 zula parası. Ama 2019 önceden neler neler çıkıyordu ya. 3000. Klan 1'de açalım. 2000. Ama buna hiç yüksek bir şey gelmiyor. Bak 5000. Lan bu ne? 4000. Bu arada bayramınız şimdiden mübarek olsun diyorum. Şimdi Arife herhalde de şu an. Yani onların çalmasın. 7500. Materyal kası. 10 kromlu. Hizmet. Ama bu ne ya? Bunun için mi bekledik ya? 35'te açalım İzmir. Lokum kası. Bunun için evet, lokum kası tamam. Günlük.
3 günlük 130. Bunları da açalım bitsin ya. Bu bir adet bununla gel bir sınırsız silah. Hadi. Of, videoda sınırsız. Of evet arkadaşlar. Tamam. Ne var? Şu materyalleri açalım. Dediğim gibi 10 tane az olmuş. Keşke 50 tane olsaymış. Hiçbir şey anlamadım yani. 10 tane, 10 taneden ne çıkabilir ki yani 10 tane maçın. Var şans kasası gelseydi bir mutlu olsaydık ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yani ucundan koklattılar o kadar. Bir şey demiyorum. Zaten platformda gördüm. Bayağı bir saymışlar. Neyse video bu kadardı. Sizi bilgilendireyim, hani geldiğinde dair de video çekeyim dedim. Neler içeriği değişmediğini de görün istedim. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.